Galiba 3 bizim koyunumuz. Üçüncüye 300. Üçüncü henüz doğurmadı görünüyor. Burada. Bunu da az sonra vereceğim kısmet olursa. Eyvah. Bu arkadan geliyor. Gayet tehlikeli. Göründüğü üzere üçüncümüz geldi şükür. İkisi dişi. Beyaz dişi. Şu beyaz merinos dişi. Karşıdaki ala. Bu da dişi. Bu erkek. Ala erkek. Şu ikisi. Şu dişi. Bin kere maşallah. Üçüzümüz gerçekleşti. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bin kere maşallah merinos koyunumuza. Üç keresinde üçünde 3, 6, 300, 300, dokuzuncu kuzumuzu vermiş oldu. Üç batında. Üç keresinde de 300 doğurdu. Bin kere maşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize teşekkürler. Denizli Acıpayam, Alaaddin Mahallesi, Donabı.